Evet, Festival Var ekibi olarak bu sefer de Bulgaristan'ın ikinci büyük kenti olan Plovdiv'deki Plovdiv Festivali'ne geldik. Bu festivalde neler yok ki? 5 ülkeden halk oyunları gösterileri. Brezilya, Arjantin, Romanya, Gürcistan, Türkiye ve Bulgaristan. Daha sonra tarihi yerlerini gezeceğiz Plovdiv'in. Plovdiv çok tarihi bir şehir. Daha sonra Plovdiv'e has yemekleri tadacağız. Bakalım festivalde nelerle karşılaşacağız. Hadi hep beraber festivali gezmeye gidiyoruz.
Нека аплодираме и гостите от Аржентина.
Моля и вашите овации за Турция!
Да посрещнем и темпераментните танцьори от Грузия.
Бурни аплодисменти и за участниците от Румъния!
Нека аплодираме и гостите ни от далечна Бразилия.
Не спирайте да аплодирате, защото на сцената излизат фолклорен ансамбъл Дилянка, Plovdiv, Bulgaria!
Evet, Festival Var ekibi olarak Bulgaristan'ın Plovdiv şehrindeki festivale katılmaya gelmişken bir de şehri gezelim dedik. Şehir 8000 yıllık yerleşim alanı, kesintisiz olarak devam eden 8000 yıldır bu şehirde yerleşim yapılmakta. Şehir, Büyük İskender'in babası Makedonya Kralı 1. Filip tarafından kurulmuş. Şehrin özelliği modern şehirle 8000 yıllık önceki Romalılara ait şehir iç içe. İki şehir üst üste diyebiliriz. Hadi hep birlikte şehri gezmeye gidiyoruz.
Plovdiv 2019 yılında Avrupa Kültür Başkenti olarak ilan edilmiş. Gerçekten görülmeye değer bir şehir. Evet, Plovdiv'de şehri gezerken şehrin tam ortasında antik kazı çalışmalarına rastladık. Çok enteresandır. Şehrin merkezinde yerleşim yerleri var ve tam ortasında da antik bir çalışma alanı var. Arkeologlar çalışmaya devam etmekte. Evet, gördüğünüz gibi yerleşim yerleri tam şehrin merkezinde. Bu da çok enteresan geldi bize. Evet, Plovdiv'de şehir merkezinde gezerken bir alışveriş merkezine girmek istedik. Alışveriş merkezi çok enteresan. Hep birlikte bu alışveriş merkezini göreceğiz. Evet, alışveriş merkezine girdik. Dondurmacılar var, mağazalar var. Enteresan olan aşağısında antik şehir var. Gördüğünüz gibi şeyin altında, tabi girmek yasak fakat antik şehir alışveriş merkezinin altına devam ediyor. Enteresan. Plovdiv'de şehir turumuza devam ederken yıllar önce Romalı gladyatörlerin çıktığı kapıdan biz de çıkıyoruz ve şehri gezmeye devam ediyoruz. 6000 yıl önceyle günümüz bir arada. Evet, şehirde bazı duvarlar sanatçılar tarafından çok güzel resmedilmiş. Şehre değişik bir hava katmış.
Evet, Plovdiv'de şehri gezerken çok güzel bir camiye rastladık. Bu cami Son Cuma Camisi olarak bilinen cami aslında literatürde Hüdavendigar Camisi olarak biliniyor. Bu Osmanlı'nın Balkanlardaki ilk mimari yapısı. 1363 yılında 1. Murat döneminde burada yapılan bir cami ve Osmanlı mimarisini temsil ediyor. Cami halen kullanımda. Yani 1363'ten beri kullanımda. Yine ezan seslerini duyabiliyorsunuz. Plovdiv çok dinli ve çok kültürlü bir şehir. Şimdi camiye bir göz atalım, camiyi gezelim. Evet, Plovdiv şehrini gezdik. Epey bir yorulduk, acıktık da akşama ettik. Şimdi akşam yemeği için geleneksel tatlarla meşhur bir restoranına geldik ve Plovdiv'in geleneksel bir yemeğini deneyeceğiz. Bakalım tadı nasılmış. Garsonumuzun tavsiyesi üzerine menüden seçtiğimiz yemekle ilgili bilgi alıyoruz. Evet, dana eti, mantar, evet içinde biraz da peynir var gibi. Çok lezzetli. Acıkmışız bayağı. Evet, Plovdiv'deki festivalin bugün dördüncü günü ve gösteri yapmak üzere gelen gruplar yağmurla karşılaştı. Temmuz'un sonunda böyle bir şeyle karşılaşmak da bizim için sürpriz oldu. Evet, hepsi ağaçların altında. Arkamda gördüğünüz gibi. Evet, yapacak bir şey yok. Yağmurun dinmesini bekliyoruz.
Evet, yağmurun altında durmamak için ağaçların dibinde bekliyor dansçılar. Yağmurun dinmesini bekliyorlar. Yapacak bir şey yok. Evet, hazırlıklar devam ediyor. Sahneye çıkmadan önce dansçılar birbirlerine yardım ederek hazırlanıyorlar.
Todos los carnavales para Cerrillo te llevaré.